Çay kahve olsaydı ama. Çok yorulduk, bir çay kahve.
Evet. Yok.
Bir dahaki sefere size kısır yapayım ben.
Evet.
Hem
Hemen yapıp
Pazartesi gününe ben de kek yapayım.
çalışacağım hem kısır yapacağım yani.
Çok yorulduk böyle.
Bence de.
Bir de
Türk kahvesi.
Çaylar da benden.
çaylar.
Çaylar benden.
Çaylar.
Nescafeler Bilgen'den.
Fallar ben. Fal,
Fal bakmamız için Türk
Kurabiyeler benden olsun.
fallar benden olsun.
kahvesi yapmamız gerekiyor.
Türk kahvesi olur.
Bu kadar.
Çocuklar size bir şey diyeyim mi?
Şey...
elli beş yaşındayım. Bu su kaşifi dolayısıyla suyun tasarrufunu öğrendim.
Evet.
Çocuklarla beraber.
Evet.
Sağ olsun Zuhal Hanım bizim bu yaştan sonra e, su tasarrufunu öğretti. Çok mutluyuz çalışmalardan, katkılardan. Sen devam edebilirsin canım.
Hadi Yeliz'ciğim.
Başlıyorum. Her pazartesi, perşembe öğrencilerimiz başka dersteyken biz de her pazartesi, perşembe günleri ilk iki dersi ninelerimizin yaptığı kırk yama şu andaki perk work olarak sekize sekiz ve sekize
sekize on altı.
sekize on altı.
on altı kumaşlarımızı hazırlayıp bu modelle getiriyoruz.
Dikiş aşamasına geçiyoruz.
Dikiş aşamasına getiriyoruz. Su kaşifleri sayesinde suyun değerini ve kumaşın içinde de suyun bulunduğunu öğrenmiş olduk. Arkadaşlarla birlikte güzel bir çalışma yapıyoruz. Hem birlikte çok zevkli vakit geçiriyoruz.
Evet.
Birlikte paylaşımlarda bulunuyoruz.
Evet.
Güzel, zevkli bir çalışma geçiyor. Bir aydır önce kesimleri yaptık.
Dikişimizi pekiştiriyoruz.
Ondan sonra da dikim aşamasındayız.
Şu anda da
Bunları da birleştirip güzel bir sunum yapmaya çalışıyoruz.